Detaylarla, daha fazla gelişmelerle gece bülteniyle tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Burası Koska Helvacısı. Helva bizim işimiz. Tatlı tatlı çalışıyoruz. Bizim işimiz telefonla. Telefonla konuşuyoruz ediyoruz ama arada sırada internette lazım oluyor. E, arada sırada kullandığımız internet için niye düzenli para verelim? Geçenlerde çok önemli bir belge lazım oldu. Hemen Belgin Hanım'ı aradım. Hemen dedim bana mail at. Belgin Hanım demez mi? Adil Bey, benim şirket hattımda internet yok. Kaynar sular başıma indi. İnternet olsun olmasın derken Vodafone yarın hazırım ekibi bizi ziyarete geldi. Yepyeni bir tarife yapmışlar. Dönüşen tarife. Artık tarifemizdeki dakikalarla ister konuşuyoruz, ister internete giriyoruz. Konuşma ve internet iç içe. Bizim için helva demek Koska demek. Ama çözüm demek Vodafone demek.
Dönüşen tarifeyle yarına hazır olmak işte bu kadar kolay.
Dünyanın ilk kadastro zirvesi yirmi yirmi dört Nisan tarihlerinde seksenden fazla ülkenin katılımıyla İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü. Köklü medeniyet, sağlam mülkiyet.
Fırsat duyurusudur. Başakşehir Bahçekent'te çevresinde yaklaşık bir milyon insanın yaşadığı yirmi beş futbol sahası büyüklüğündeki bölge parkı ve rekreasyon alanının yanı başındaki ticari üniteler emlak konut güvencesinde açık artırma usulüyle satışa sunulacaktır. Son başvuru yirmi beş Nisan.
Yıldızlar uzakta değil aslında. Gözümüzün önünde durur, keşfedilmeyi beklerler sadece.
Tıpkı Yeni İstanbul'un yıldızı Avrupark gibi. Siz de Avrupark Bahçekent'te yerinizi hemen alın. Emlak Konut güvencesiyle.
Böyle bir otomobilin yüksek standartlara sahip olması hiç de şaşırtıcı değil. Üstün teknoloji, kusursuz hatlar, ince işçilik şaşırtıcı değil. Ama bu, işte bu çok şaşırtıcı. Yeni Jetta şimdi elli üç bin dokuz yüz liradan başlayan fiyatlarla. Jetta, Prestige Standart.
Volkswagen, das Auto.
Tekno Kipa ile teknoloji hayatınızda. Kipa Hipermarketlerde yüz bir ekran Samsung kırk H beş bin üç Full H D L E D T V dokuz yüz doksan dokuz lira. on altı gigabayt iPhone altı cep telefonu iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Teknolojiye kolayca ulaşmak ve daha fazlası için mağazalarımıza bekliyoruz.
Haydi Kipa'ya.
Uzman bilgi, ileri teknoloji.
Güçlü Türkiye'nin güvenilir enerjisi. Akkuyu Nükleer.
B N P Paribas'nın kırk yılı aşkındır tenise verdiği destekle dünyanın en önemli tenis turnuvalarına ismimizi vermekten, en iyi tenisçilerini sporseverlerle buluşturmaktan gurur duyuyoruz. Teple tenis her yerde.
Benim bankam, benim dünyam.
Hayırlı akşamlar sayın seyirciler. Pazartesi Sendromu'na hoş geldiniz. Bugün yirmi Nisan iki bin on beş. Mücahit Küçükyılmaz, Nihal Bengisu Karaca ve bendeniz Murat Yılmaz haftanın gündemini değerlendirmeye çalışacağız. Bu haftanın gündemi giderek yaklaşan seçim etrafında şekilleniyor. Seçim yaklaştıkça geçtiğimiz haftalarda adaylar belli olmuştu. Bu haftanın gündemini ise iki büyük partinin, iktidar partisinin ve ana muhalefet partisinin seçim beyannameleri teşkil ediyor ve onlara eşlik eden bir koalisyon tartışması var. Ee, seçim beyannameleri e, aslında seçimin önemli konularından birisi, adaylar kadar önemli. E, siyasi partiler neler yapacağını vaat ediyor ve halktan bu beyan